Savcım, iyi misiniz?
İyiyim iyiyim Metin amirim de. Ya bir anne babaya evladının öldürüldüğü nasıl söylenir?
Zor savcım. Herhalde en zoru bu.
Meslek icabı geçiyoruz bir cesedin başına. Nereden bulunmuş, nereden atlamış, ne çarpmış? Nedeni niçini kafamızın içinde dönüp duruyor. Ondan sonra arkamızı dönüp gidiyoruz. Kağıda döküyoruz sonra. Yani bizim için maktul sadece. Ama birinin canı ciğeri. Ne bileyim, ne tuhaf iş değil mi?
Aynen öyle savcım. Zaman geçtikçe derimiz de kalınlaşıyor. Şaşırmayı da, acımayı da unutuyoruz. Zaten unutmasak yaşayamayız ki. Düşünsenize. Her gün başka bir ceset. Her gün başka bir ölüm. İsterseniz yardım edeyim. Ben arayayım ya da ne bileyim başka birini arattırayım.
Yeterince oyalandım zaten. Kaçacak da saklanacak da yer kalmadı. En iyisi ben arayayım.
Hayırdır savcım, sabah sabah? Yakaladınız mı yoksa?
Bulduk Yekta. Başın sağ olsun.
Ne diyorsun savcı? Ne oldu oğluma?
Yekta, ne oldu?
Alo, savcı. Ne yaptınız oğluma? Alo!
Yekta, Engin iyi mi? Engin'e bir şey mi oldu? Yekta söylesene. Engin iyi mi Yekta söyle.
Savcı! Ne yaptınız oğluma?
Dün gece e, Şile Yeniköy civarında ormanlık alanda bulunmuş. Vurulmuştu.
Yekta.
Nasıl? Kim yapar, nasıl? Söylesenize.
Adli tıbba bekliyorum. Teşhis için Yekta.
Ne olmuş?